Herkese merhabalar. Katılım endeksi güncellemelerimiz nelerdir? Katılım endeksi 6 ayda bir güncellenmektedir. Yakın zamanda güncellenen endekste çıkacak olan hisselerin yanı sıra endekse dahil olan hisseler de bulunmaktadır. Endeksten çıkacak hisselerin alternatiflerini bulmaya yönelik yaptığımız çalışmalarımızda piyasa değeri bölü defter değeri ve firma değeri bölü FAVÖK çarpanlarını kullanarak endeksten çıkacak hisselerin benzerlerini bulmayı hedefledik. Piyasa değeri bölü defter değeri bir şirketin hisse senedi fiyatlarının analizini yaparak potansiyel yatırım fırsatlarını değerlendirilmesine yarayan bir ölçüttür. Katılım endeksinden çıkan en yüksek işlem hacimli ve bilanço görünümü pozitif olan şirketlerin otomotiv, çimento, enerji ve bilişim sektörlerinde yer aldığını görmekteyiz. Bu bağlamda Oyak Çimento yerine Çimsa, Doğuş Otomotiv yerine Karsan veya Tümosan, MIA Teknoloji yerine Kontrolmatik, Margün Enerji, Natürel Yenilenebilir Enerji ve Hun Yenilenebilir Enerji yerine Akfen Yenilenebilir Enerji'nin alternatif hisseler olarak değerlendirilebileceğini düşünüyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.